Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Biliyorsunuz B Y D iki bin yirmi beşte gelen ilk araçlardan sonraki ikinci seri partisinde B Y D Dolphin'i ikiye böldü, iki donanıma böldü. Comfort ve Dazing olarak. Comfort giriş donanımı, Dazing ise eskiden tek model sattığı araca ayrıca bir de koltuk soğutma ekledi. Biraz da e, klima po-, e, potansiyelini, klima verimini arttırdı, hacmini arttırdı ve, e, şarj hızını da biraz yükseltmiş oldu. E, çok majör değişiklikler yapmadı aslında ama Comfort dediğimiz seride ise bayağı bir, e, aksesuarı azalttı. E, ve neredeyse bir üç yüz küsür gibi bir fiyata satmaya başladı. Bu da bugün teslim aldığımız bir B Y D Comfort Dolphin araç. Şimdi kısaca sizde ne var ne yok, e, konusunda bir, e, tanıtım yapmak istedim size. Bu araçlar artık tek renk geliyor arkadaşlar. Sadece aynaları bu şekilde siyah geliyor. Araçta ne yok? Arka cam karartması yok. Araçta ne yok? Konfort donanımda kartla çalışma yok arkadaşlar. E, kablosuz, e, şarj özelliği yine konfort donanımda yok. E, kauçuk paspas, üç D paspas yok. Kauçuk bagaj havuzu yok bu araçta. E, daha sonra ne yok? Hemen bir bagaja gelelim. Bagajı iki katlı hale getiren tente yok. Bu araçta dışarıya elektrik vermeyi sağlayan V iki denilen kablo yok ve buna destek de vermiyor. Yani daha önce ne yapıyorduk? Ee, üst donanımda olan ya da ilk gelen serilerde olan V iki kabloyla, e, bu araçtan dışarıya üçlü priz vardı bir ucunda. Elektrik aktarabiliyorduk. Artık onu da yapamıyoruz arkadaşlar. Aracın eksikleri bunlar. Ee, ö-, ön koltuklarda yine ısıtma var. üç yüz altmış derece kamera yine var. Motor gücü yine aynı şekilde. Farlarda bir fark yok arkadaşlar. Farlar da yine aynı şekilde ve bu araçta bir eksik daha var. Cam tavan yok. Aracın koltuk kalitesinde ise bir fark yok. Üst ve alt donanım arasında koltuklar yine aynı şekilde. Kol dayama arka tarafta yine aynı şekilde mevcut. Kısaca sizinle paylaşmak istedim. Cam tavan gitmiş, kauçuk bagaj havuzları, tenteler gitmiş, V iki gitmiş, arka cam karartma gitmiş, kart gitmiş, kablosuz şarj gitmiş. Beğendiyseniz ve B Y D Dolphin ile alakalı sorularınız varsa, e, videoya beğeni atmayı ve takip etmeyi lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.